Allah benim yarın ne yapacağımı biliyor mu? Biliyor ama sadece seni bilmiyor. Tüm evreni biliyor. Güneş tutulmasının ne zaman olacağını, saat kaçta olacağını, yağmurun nerede yağacağını, rüzgarın nasıl eseceğini, annenin karnında hangi bebek var, kız mı var, erkek mi var, göz rengi ne, kaş rengi ne, onlar da biliyor. Çünkü ilah olması onu gerektiriyor. Bir ilahsa olacak olan her şeyi önceden bilip, takdir edip ona göre düzenlemesi ve yaşaması, yaşatması gerekiyor. İnsanlara da bu seçenek sunuyor. Bak diyor, bu Hazreti Muhammed'dir, bu şeytandır. Hazreti Muhammed'in yolundan gidin, şeytanın yolundan gitmeyin. Sen şeytanın yolundan da gitsen Allah bunu bilecek. Allah'ın yolundan da gitsen Allah bunu bilecek. Allah'ın bilmesi noktasında bir değişiklik yok. Allah biliyor diye sana ekstra bir günah gelmiyor yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Müdahale etmiyor yani.
Müdahale etmiyor.